Şimdi hallettim. Okey. Şimdi bir de bunu ayarlama yapayım. Şimdi okey. Oh. Hallettik. O zaman RTP atalım. Ay, RTP atmak ne? Biz şeye gidecektik. Spawn'a gideceğim şimdi. 500 son şartımı alayım. Vermedi şart. Neyse. Şimdi Duello'ya gidelim. Hallettik. Envanteri açtım. Ve müziğin sesini de kapattım. Okey. O zaman başlıyoruz. 49 şans var yani. Benim bu yenmem çok zor. Çok zor olacak. Ana, beraber kaldık. Ana. Neyse, okey. Kazandım. Okey yani oldu. Ahmet mi? MSG Ah, dur bir dakika.
Ana. Ana Türk mü? Bakayım. Evet, bana yazar. Yüksel. Da Vinci. Ya. Çıkmayacaktın ya. Adam da kötü zırhlıydı ama yanına bir şeyler almış. Ben almayacağım. Challenge yapıyorum. En az birini öldürmem. Ya gene mi envanter gitti? Gene envanter gitti. Dur. Ya.
Bir daha envanter gitmesin ya. Artık envanter gittiğinde çıkıp tekrar girmemiz lazım. Okey. Artık işimiz daha kolay olacak. Sadece çıkıp tekrar gireceğiz. Şimdi kazanabilir ama ben de kazanabilirim. Bakacağız. Göreceğiz. Yok, bakmayacağız, görmeyeceğiz ama adamın totemi var. Ben neden security vuramıyorum bu aralar? Anlamıyorum. Neyse. Artık şey yaparım. Yapalım ya. Ya alışkanlık olmuş. Disconnected. DonutSMP. RTP açacağım. Bir günü görürüm. Aa, şunu almadım. Acaba ne vermiş? Bu ne kardeşim ya? Parası kaç? Bir. Kanka sen ne demeye çalışıyorsun? Ah. Tamam, yapacak bir şey yok. Bunu benim kardeşim ya gerçekten. Enderman. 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 Tamam. Şimdi RTP atacağız. Base yapacağız. Bizim base yapmamız lazım. Base'imiz soluk meşeden olacak. Ama nerede yapacağımızı bulmamız lazım. Silk taşı almıyor. Yeni bir tane yapayım. Benim demirlerim nerede? Benim demirlerim nerede?
Allah. Neyse. Burada çubuğu şunu değil, bunları da yapacağım. Bunları da. İnşallah o parayı çıkartabiliriz. Daha çoğunu. Daha çoğunu çıkartamazsak ben bir daha bu işe girmem. Giramam. O zaman çalışma masası bulup kazmamızı yapalım. Çalışma masası nerede? Nerede olabilir? Nerede la? Ha? Ne? Oğlum bu ne? Oğlum. Değişik shop. Ya hiç çalışma masası yok mu ya? Lobide yoktu. Ben RTP yapmam lazım yani. Bismillah. İnşallah üç şey boşuna gitmez. Ölecek gibi olursam direkt sel yapacağım. Ben neden bu doğru? Neyse burası doğru. Şimdi bir çalışma masası. Neyse ben oraya geçeyim. Şunu kıracağım. Bununla bir crafting table yapacağım. Ne oldu az önce? Ne oldu az önce? Tamam.
Olmuyor. Şimdi RTP'mi atabilirim. Nether'da arıyorum ben şahsi olarak. Çünkü o da en az kişi olan yer. O zaman 10 dakika sonra yeni bir ara vereceğiz. Sonra yeni tekrar başlatırız. Çünkü biz de yemek yiyoruz. O zaman ben o taraftan değil. Bazaltı hiç kimse sevmediği için ben de bazalttan gideceğim. Hadi ilerle, ilerle. Ben şuradan bir ineyim. Koş Deniz, koş. Hemen gitmem lazım. Gideceğim. Niye Deniz? Ne? Oğlum ben nereye düştüm az önce? Nereye düştüm ben az önce? Neyse, RTP at Deniz. Çok konuşma. RTP at. En güzel base'ler bence, yani en korunaklı base'ler Nether'da oluyor. Bana öyle geliyor. Ama base adı mı? Arar mıyız? Base. Base ararım mı? Aramayacağım ben bugün ya base. Base'i daha sonra ararız. Benim max atlayış. Şimdi burada tam base bulmalı. Yani base olmalı bir yer. Bence o bana öyle geldi. Ben base yapsam şu lavın arkasına saklanırım. O yüzden o lavı kapatmak için şuradan açık yapabiliriz. Oo. Çok delik var. Deliğe girmedim.
Ay. Ya. Gerçekten yani. Şimdi 4 milyonumuz olduğu için para toplamaya şu an ihtiyacım var. 4 milyon nasıl para? Ama ilk önce kendime bir base de yapmam lazım. Ama bak base daha sonra yaparız. Bence biz şu an base arayacağım sadece. Base arayacağım. RTP. Ben base yapsam End'e yapardım. Ama End'de bayağı az kişi var ama ben base yapsam nerede yapardım? Ama nerede tehlikeli olduğu için End'de de yapmış olabilirdim. Aşağı bak. Ayakkabım var. Ama onların yüzüne sakın. Base burayı yapabiliriz aslında. Bir dakika. Burayı ben kırmadım. Neyse ben kırmışım.
O zaman şimdi ya hadi bir base gelsin ya. Ben kendi base'imi buraya yapayım. Oo. Şimdi ne biçim sesler geliyor. Neyse. Hadi ya artık sonuna gelelim adamın. Hayır. Hayır. Düşmeyecektim ama planda düşmek yoktu. <clears throat> Neden kardeşim ya? Neden kardeşim ya? Kardeşim. Kardeşim. Kardeşim diyeceğim, kardeşim dedim. Neden acaba? Neyse. O zaman base bulma için canlı yayınımız için burada sonuna gelelim. Daha sonra bulmaya devam edeceğiz. Başka. Oo! Dur bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Dur şimdi bir dakika. Hakan'a gerek yok. Bak şimdi. İkisini de koyacağım.
Bir biyim var. Bir. Yani. Ama gene de var sonuçta. İyi oldu bu arada. Bu arada bence bayağı iyi oldu. Ne diyorsunuz? Sizce iyi oldu mu? Şimdi ben bir ne yapabilirim? O zaman bu da canlı yayın bitsin. Daha sonra canlı yayına devam edeceğiz. Hatta bugün Uzi 2365 ile beraber de canlı yayın yapacağız. O da gelecek. Bir aralar. Gelecek o da. Ama ne aralar? Aha at. Ya şöyle evet çok gıcık oluyorum yani. İlla ki elimden kayıp geçmem lazım. Tamam, o zaman canlı yayınımız burada bitmeye yakınken size bir şey söyleyeceğim. Şimdi canlı yayın burada bitiyor ama devam edecek.
Ha?
Hangisini alabilirim? Zümrüt alayım şimdi. Zümrüt satan da 70K'ya zümrüt satar yani. Ayıp olmasın da. Ben bir şunu yapacağım. Canım çok bir şey istedi. Ne istediğini tahmin etmişsinizdir. Ya. Ne istediğini tahmin etmediniz değil mi? İzleyin şimdi. Yuppi. O zaman canlı yayınımızın sonuna geliyoruz. Elimizde glowstone dust var. Stick'imiz de elimizde. Mağazaya girdik. Şurada küçük bir nefes aldık. Ana. O zaman arkadaşlar. Bye.